Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün anime stilin çakması mı diyeyim, ne diyeyim? Sanırsam çakması oynuyoruz. on bin mı var lan? Al. Alayım. dört yüz on K mı? Wow. Ne? Ne oldu? Arkadaşlar böyle bir oyun oynayacağız. Bu, bu falan. Köpek ne ala? Adamlardan bir şey çalmaya çalışacağız. Bu hayır. Bu olur. altı K. Bu alınır. beş bin. Kakasi. Hadi gelin gelin. Parayı çekeyim. Hadi gelin. Tamam. Çok iyi. Bizim açıldı. Adamlardan bir şey çalmaya çalışacağız. kırk dokuz. Oo. Uf. Zannettim çık. Bu ne? Ne? Boz. Kırık. Dakika. Oğlum bu çakmasına benziyor. Benim değil. Yes. İsterseniz bunun videosunu da çekebilirim. İkinci bölümünü çekebilirim. Bakalım bir şey çıkacak mı? Base'imi kapatayım. altmış saniye. Rabbit'e bakayım. yüz K.
Gelmeyin la. üç bin on sekiz on sekiz bin. Oo, iyi. Şimdi paraları toplayalım. kırk bir K mı? Bakalım. Bakalım bir. Hiç kimsede bir şey yok mu ya? Bu adam iyi iyi. Beyz aç. Çalacağım. Ve kaçacağım beyzime. Hadi üç, iki, bir, sıfır. Çok iyi. Al al al. Kaçır, kaçır, kaçır. Hayır, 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 hayır. Hayır, yardım edin, yardım edin. Hayır. Benim base'imden bir şey çalmıyorlar. Paralar toplayalım. Gelsin paracıklar. elli beş K mı? Oha. Bunu al. Bu hayır. Çok kötü. Bunu alayım. Bu benim. Oğlum. Kakaş. Ben konuş. Bu Naruto. Ha. Anladım. Lan benim benim eşyamı çaldılar. <laughs> Oğlum bu nasıl ses? Hmm. Şimdi oyun sesi biraz kaldırayım bakalım. Oğlum bu nasıl ses? Çok komik.
Şimdi paracıklar toplayalım. Paracıklar. sekiz bin param var. Aslında bu iyi para. Tamam, aldım. Tam da power. Oy, çok iyi. dört yüz yirmi K. Çok iyi para. Bu videoda rap atabiliriz mi bilmiyorum. Bu ne? Target. Ayarlara bakalım. Evet, böyle. Kodlar var. Şimdi alalım paraları. Bu yedi K mı? Bakayım ileride. Alayım. Verdik. Beş kaldık. Niye? Ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun? Anlamadım. Bağladı. Bu adam ne yapıyor? Gitti. Paracıklar. yüz milyon mu? Oha, goplay. Gitme. Hayır. Oha. Kakashi. dört yüz elli. Oha. Çok iyi. Bunu almalıyım. Ama nasıl al? Kaç bir zengin o. Beş bundan. Beynim açıldı. Hadi hadi hadi. Gideyim. Kapattım. Artık kimse giremez. on sekiz K. Param yeter. Yeter mi? Yok.
Gel buraya. on sekiz K nerede? Olamaz. Şimdi bakalım base'imiz açılmasına kaç tane kaldı? Nasıl? Tamam. Hayır. Bakalım ne geliyor? Bir şey gelmiyor. Paramı biriktireceğim ve bir şey alacağım. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Uhu. Paralar toplayalım. Çok iyi. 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 Bu hayır. Bu. Oraya gelmeyecek. Bak. Şaplağı koyuyorum. Şaplağı koyuyorum. Bir. Bir milyon sekiz yüz K'lık geldi. Oha. Oha. Yuh. Oğlum ben bunu da alamıyorum. Ne yapacağım? Bu kaç? Şimdi bakalım, bakalım, bakalım. Para ne kadar biriktirmiş. Oo, iyi. Bunu satayım. Şimdi paralara, paralara. Zengin oldum. Zengin. Sonunda. O böyle. Neyse. Şimdi bakalım bir şey çalabilir mi? Hadi, hadi, hadi. Hadi bir şey çalmak. Hayır.
dört yüz elli kaldı. Bir şey çalmak istiyorum. Ama herkesin base'i kapalı. Ama benim base'im kapalı değil. Çalmıyorlar. Bakayım benim en değerim. Hangi? Hangi? En değerim. Şimdi bakalım bak. yirmi beş. İki tane yirmi beş. En değerli. İki dakika sonra bir şey verecek. Sonra videoyu kapatırız. Bunun devamını istiyorsanız da elli like atın. Devamı gelecek. Ve bir de abone ol. Bakalım, hayır kötü. İyi bir şey lazım. Hadi. İnsanları şaplaklayacağım. Hadi. Yerimi kapatayım. Hadi canım. Hadi alalım. Hayır. Reset çekelim. Bakalım. Geliyor. Hadi güzel bir şey gelsin. Bir O P ne? Bakalım. Bir paramızı da çekelim. Para, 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 para. Çok iyi para. elli altı bin paramız var. Geldik. Git lan buradan. Şimdi bakalım O P ne geliyor. O P, O P free. Bakalım. Horon çaldılar. Ben gidiyorum. Bye bye.